Avukat Handan Döre, boşanmanın ardından mahkemelerin nafakayla ilgili talep edilen dışında aşar şekilde bir karar veremeyeceğini söyledi. Avukat Handan Döre, mahkeme tarafından talep edilmemesine rağmen enflasyon oranındaki artış kararının Yargıtay tarafından kabul edilmediğini belirtti. Döre, talepte bağlılık ilkesi gereği mahkemenin talep dışında karar veremeyeceğini aktardı.
Malum evlilikler olduğu gibi boşanmalar da ciddi oranda artmış durumda. Boşanmayla birlikte akıllara gelen bir diğer durumda nafakayla ilgili. Medyaya da yansımış ve Yargıtay'ın da emsal teşkil edeceği bir kararına göre şöyle bir olay gerçekleşiyor. Resmi gazetede yer alan karara göre boşanmanın ardından hükmedilen iştirak ve yoksulluk nafakasının artırılması talebiyle kadın mahkemeye başvuruyor. Mahkemece artışa hükmedildiği gibi talep olmamasına rağmen bir de her yıl enflasyon oranında artırılmasına hükmediliyor. Ancak Adalet Bakanlığı'nın kanun yararına temyizi neticesinde artış talep edilmemesine rağmen, her yıl artış talep edilmemesine rağmen mahkemece bu yönde bir hüküm verilmesi kanuna aykırı bulunuyor. Aslında bu hukuk muhakemeleri kanunundaki taleple bağlılık ilkesinin de bir yansıması olarak düşünülebilir. İlgili kanun maddesi der ki hakim tarafların talep ve talep sonuçlarıyla bağlıdır. Ondan fazlasına veya başka bir şeye karar veremez. Taleple bağlılık ilkesi dediğimiz bu ilke medeni usul hukukunda yer alan, yargılamaya hakim olan temel ilkelerden bir tanesi. Birkaç anlamda kullanılabileceği ifade edilebilir. Taleple bağlılık ilkesinin taşıdığı ilk anlam aslında tarafın talep etmediği bir husus hakkında mahkemenin karar veremeyeceğidir. Bu anlamda dava dilekçesindeki talep ve sonuçlarla hakim bağlıdır. İkinci anlamı talebin fazlasına mahkemece karar verilemeyeceğidir. İstisnalar dışında sadece bir kısım talepte bulunulmuşsa mahkeme bunu aşar şekilde bir karar veremeyecektir. Taleple bağlılık ilkesinin üçüncü anlamı ise hakimin talep edilenin dışında bir şeye de karar verememesidir. Burada da talepte bulunan kişinin gerçek iradesiyle mahkemenin verdiği hükmün sonuç kısmının aynı olup olmadığının aslında bir tespiti manasına gelmektedir. Temelde taleple bağlılık ilkesinin bir sonucu olarak dava dilekçemizde taleplerimizi detaylı şekilde belirtmemiz gerekiyor. Aksi takdirde mahkemece resen bu yönde bir karar verilemeyeceği gözükmektedir.